Sage ile Jet bir şeyler yapıyorlar.
Benim koyun.
Konuşuyorlar muhtemelen. Sage'in Ever'sı var. Bunlar pire büyük ihtimal.
N T olabilir. Devam edelim.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben pompalı aldım, vurun arkadan.
Çanta yolda. Selam.
Bunların taklidini yaptım be, Allah Allah.
Böyle gelip böyle mi duruyorlar?
Bak. Bize duralım mı?
Hı hı. Hepsine vurdum.
İkisine de vurmuş olması lazım o bom bombokun.
Vurdum ikisine. doksan vu- ikisi de.
Reyna çıktı ara çık. Arkanda lan. Arkanda alo.
Hayır, bana ister misin şey Phantom?
İzin veriyor musun?
Kanka bana da.
Veriyorum.
Karından izin al önce.
Olur olur.
Reis'cim bana da isteyebilir mi?
Tabii ki.
Burası.
Hayır desene oğlum.
Eyvallah kral.
Rica ederim.
Sadece kadınlara olur.
<laughs>
Kız neşesi.
Gerçekten.
seksen vurdum. seksen vurdum.
Tek tabanca.
Koş koş kal şurada. Koş şurada işaretledim.
Nerede? Adamın elinde.
İşaret.
Taraf değiştirmeden önce
Değil mi bu? Değilmiş.
Hayır.
son tur.
Çanta yolda.
seksen beş vurdum Reyna'ya, çekmedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya iki taraftan vuruyorlar şöyle.
Ne yapıyor bu ya?
Bir düşman kaldı.
Demek duru. Hala shift. Bilmiyor herhalde.
Mikrofonu var ama kulaklığı yok herhalde.
Aynen.
Bir nokta seçip sal. Çanta yolda.
Burada ses var. C'de.
Bomba dostum yolda. Dikkat dikkat.
Aa, pinge bak.
Bak Reyna.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Silah var.
Harbor.
<laughs>
Harbor ne yapıyorsun?
Hızlı bittiği için şükür.
Kaos buldum.
Helal. Bir şarjör mermi attım adam ölmedi.
Gel.
Zaman mermilerden daha değerli.
Gel.
Reis'cim sen bir poligon attır. <laughs> Konuşkurma.
O sıra ışınlanan ben. Ya! Senin kolun oldu.
Onları boğacağım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bilmiyorum. Yok vuramıyorum ya.
Ente elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.